H D P'li Sezai Temelli'nin de aralarında bulunduğu on bir milletvekili hakkında on dört yeni fezleke. H D P eski eş genel başkanı Van Milletvekili Sezai Temelli, Diyarbakır Milletvekilleri Semra Güzel ve Remziye Tosun hakkında ikişer fezleke sunulurken, yasama dokunulmazlığının kaldırılması istenen diğer H D P'li milletvekillerinin isimleri şöyle: Van Milletvekili Muazzez Orhan Işık, Diyarbakır Milletvekili Dersim Dağ, İstanbul Milletvekili Hakkı Saruhan Oluç, Batman Milletvekili Ayşecan Başaran, Diyarbakır Milletvekili Remziye Tosun, Urfa Milletvekili Nimetullah Erdoğmuş, Iğdır Milletvekili Habib Eksik ve Muş Milletvekili Gülistan Kılıç Koçyiğit. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Saliha Aydeniz hakkında da bir fezleke meclise sunuldu. Öte yandan dokunulmazlıklarla ilgili geçtiğimiz günlerde konuşan İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, ben H D P milletvekillerinden biri olsaydım, o milletvekillerinden olsaydım arkadaşlarımı toplar hadi istifa ediyoruz derdim.